Bahar da geldi işte. Doğan güneşin her sabahında eşikte bir karanfille uyan isterdim. Pencereden içeri sızan güneşi benimle birlikte koynuna al. Her sabah yağan yağmura kucak açtığın gibi bana da kolların arasında bir yer ver. Gözlerini alma benden. Seni bende tutan tek şey gözlerin. Beni hayatta tutan tek şey senin gözlerin. Akşama bir şiir yazarım sana. Biraz ekşimesi gerekiyor şiirin. Biraz soğuması. Malum sıcak sıcak okunmuyor şiir. Seni sevdiğimi sanırım söyleyemeyeceğim. Hem sen de biliyorsun inanmadığımı. Sanki sevdiğimi söylesem bütün kediler ölecekmiş gibi. Fareler cirit atacak yatağımda. Karıncalar evimi istila edecek sanki. Sanki sevdiğimi söylesem en sevdiğim şarkı bir daha çalmayacak. Seninle en son konuştuğum yere geldim yine. Çakıl taşlarını sayıyorum. Sayarken hep seni bekliyorum. Sanki okul sırasında öğretmeni bekliyorum. Pireler köpekleri rahat bırakmıyor bu gece. Kediler öldüğü için köpekler de yas tutuyor. Bu gece arabalar da geçmiyor. Bütün balkonlar sessiz, yoldan geçen hiçbir insan yok. Sanki hepsi seni sevdiğimi söylememi bekliyor. Yavru bir kedi gördüm sanki. Az önce önümden geçti. Ve bir araba geçiyor şimdi. Gökyüzünde tek bir bulut yok. Neden bilmiyorum ama hep sen varsın aklımda. Şimdi de bir adam yaklaşıyor sırtında bir çanta ile. Buğday saplarını ezerek geçen birinin ayak seslerini duyuyorum. Ama buralarda buğday yok ki. Neden seni daha önce tanımadım diye soruyorum kendime. Sanki daha önce söyleyebilirmişim gibi. Sokak lambalarının boynu bükük. İnanmazsan gelip bak. Hem gelirsen ben de sana bakarım. Fırsattan istifade yani. Neden seni beklerken bunca şey oluyor? Neden seni beklerken hem içim acıyor hem de bu kadar güzelleşiyorsun aklımda? Bir araba daha geçti. Sakin bir sokak burası, bir okulun önü. Farsça bir şarkı çalıyor ama aklımda Kürtçe bir ağıt ve sen. Seni dinlemek daha güzel geliyor bana. Sanki sevdiğimi söylesem bütün kediler tekrar yaşayacakmış gibi. Sanki bütün duraklar kalkacak, artık seni beklemek olmayacakmış gibi. Sanki sevdiğimi söylesem sen de söyleyecekmişsin gibi.